Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle bir şey yapmak istedim. Böyle bir video çekmek istedim. Burada gördüğünüz bütün taşlar benim kendi bulduğum taşlar arkadaşlar doğadan. Şimdi siz de bu ülkenin doğal taş açısından ne kadar zengin olduğunu kendiniz görün istedim. Bakın ne kadar fazla taş çeşitliliğimiz varmış. Kendiniz bakarak şahit olun. Her renk var arkadaşlar. Hani diyorlar ya ülkemizde bulunmaz, bu ülkede olmaz diyenlere gelsin. Halen de bizim bunları dışarıdan aldığımızı düşünen arkadaşlarımız varsa kapımız o kişilere açık, gelsinler. Nereden, ne şekillerde ve nasıl topladığımızı, hangi şartlar altında bulduğumuzu kendilerine bizzat gösteririm arkadaşlar. Hiçbir problem, sorun yok. İşte bunlar arkadaşlar yurt dışında ciddi anlamlarda para eden taşlar. Girip bakabilirsiniz yurt dışında şu sitrinin bile tanesi ne kadara satılıyor. Deli paralar arkadaşlar. Sitrinin güzelliğine bakar mısınız? Komple altın sarısı. Bu kadar güzel renkli olanını bulmak ciddi anlamda zor dostlar. Bu da bir altın kuvarsı. İçerisinde şu kısımların aralarında altınlar da var arkadaşlar.
Bu da bir sitrin. Gerçekten güzelliği harika. Bu da bir demir oksitten kırmızılığını alan çizgili kuvars arkadaşlar. Çizgileri görüyorsunuz bant şeklinde. Hepsi ülkemizden arkadaşlar. Şu hop. Evet, gördüğünüz gibi devasa bir dumanlı kuvars kütle. Şeffaf aslında içi de. Şimdi moryon halde bu. Gayet siyah duruyor. Güzel bir taş. Yine onun gibi şeffaflığı yüksek ikiz kristalli. Şurada bir kristali daha var. Şurada. Bu şekilde arkadaşlar. Muhteşem bir kristal. İçi tamamen şeffaf, saydam. Birinci kalite bir kristal arkadaşlar. Şu yine aynı şekilde kristal formda bir dumanlı kuvars arkadaşlar. Kaliteleri birinci sınıf tabii ki bunların. Yine bir sitrinimiz. Yine ülkemizden. Bakın o taşlar daha sonra ne hale geliyor. Bu şekilde pırlanta kesime dönüyor arkadaşlar. Şimdi bunların şeffaflık dereceleri yüksek olduğu zaman işte böyle güzel pırlantalar ortaya çıkıyor. Bu bir kuvars arkadaşlar. Kuvars taşı. Bakın bu da ülkemizden. Yeni bir mineral, sertliği 4,5-5 civarında. Çok sert bir mineral değil. Ancak harika bir şey. Daha bunun parlatmasını bitirmedim. Parlatıldığı zaman çok hoş, çok güzel bir taş olacak. Kaboşon yapacağım arkadaşlar bunu. Bu da bir feldispat. Çizgili feldispat arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kahverengi. Şu Türkiye'de eşine zor rastlanır bir kahverengi obsidyen arkadaşlar bu. Demir curufu değil. Delikler, baloncuklu yapısından zaten az çok bilenler anlar. Bu bir kahverengi obsidyen, her zaman bulunamıyor arkadaşlar o taş. Şu piritimiz yine yerli. %100 yerli bir pirit arkadaşlar bu da. Ondan sonra gelelim benim rezil ettiğim topazıma. <laughs> Bu çok muhteşem bir topaz arkadaşlar. Ben yüzüğe takayım derken şu kısmını kırdım. Evet.
Bu topaz taşımız gerçek bir mücevherdir arkadaşlar. Değeri yüksektir bu taşın. Bilginiz olsun. Evet, devam edelim. Dumanlı kuvars yine. Gördüğünüz gibi küme halinde. Şöyle 1, 2, 3, 4. Dörtlü olmuş. Ondan sonra neyimiz var? Evet. Güzel bir kuvarsımız daha. İçerisinde çok güzel renk yansımaları mevcut. Canlı bir taş arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi. İçerisindeki titanyum ve ilmenit minerallerinden dolayı çok güzel renk oyunları yapıyor bize. Çok harika bir taş. Yine %100 yerli, ülkemizden gururla söyleyebilirim arkadaşlar. Bunlar da necef taşlarımız. Şurada bakın arkadaşlar, içindekiler rutil. Siyah olanlar rutil parçacıkları. Bunlar altın rutilli kuvarstı derler. Böyle altın renginde çıkanları da vardır. Bu şekilde siyah olanlar da vardır. Bu ısıya bağlı olarak değişir arkadaşlar. Şimdi gelelim en değerli olanlara. İşte arkadaşlar bunlar, bakın. Şu bir zultanit. Türk elması arkadaşlar. Şunlar topazlarımız. Bunların değerleri oldukça yüksek. Yine zultanitler var içerisinde. Yeşil, kahverengi renk değişimleri yapıyor arkadaşlar. Ve bir de size şöyle bir oluşum göstereceğim. Gerçi bunlara ben bir kere daha video çekmiştim ama bu kadar net çekmemiştim. Şimdi kameramız biraz daha iyi arkadaşlar. Bakın bunun da göbeğinde renk oyunları var. Oluşumu neden garip? Bakın şu dışında bir yapraksı doku var arkadaşlar. Hani gülün etrafı nasıl kabuksu bir yapı vardır. Hani şeyleri vardır, yaprakları. Bu da aynı şekilde yapraksı bir yapıda oluşmuş. Bunlar da değerlidir arkadaşlar. Çünkü her zaman bulunmuyor bunlar. Bu şekilde görseli nadir olanlar değerlidir. Evet arkadaşlar, bunlar diğer bir incilerimiz. <laughs> İnci demeyeyim gerçi, şimdi yanlış yere gider. Morion kuvarsımız arkadaşlar. Şimdi Morion kuvars nedir? Onu da ben size tarif edeceğim. Bakın arkadaşlar, şu dumanlı kuvars.
Gördüğünüz gibi renk arkadaşlar. En koyusu morion olandır. Işığa tuttuğunuz zaman içi şeffaftır. Ama şunun gibi bakın arkadan parmağınızı görebiliyorsunuz fakat bunu da göremezsiniz. Morion budur arkadaşlar. Karanlıktır yani simsiyahtır. Evet, bu şekilde. Bunların hepsi pırlantalık. Bakın şimdi bir şey daha göstereceğim. Bu bir kırılmış pirit arkadaşlar. Altınla piriti bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Altın ezilir, pirit bu şekilde kırılır, parçalanır arkadaşlar. Şunlar garnetlerimiz. Burada bir sürü garnet var. Gördüğünüz gibi. Bakın bu da pirit. Rengi görüyorsunuz altın gibi arkadaşlar. Yalancı altın diye geçer zaten. Bunların hepsi bizim ülkemizden arkadaşlar. Bakın bunlar artık kristal kuvarsların en nadide, en şeffaf olanları, tam kolyelik. Ondan sonra gelelim buna. DENTRİTLİ OPAL. Bunlarla ilgili zaten arkadaşlar detaylı bilgi almak isterseniz eski videolarıma bakabilirsiniz. Opalleri, şeyleri hepsini tek tek anlattığım videolarım var. Dendritler de şundan dolayı geliyor arkadaşlar. Şu orman manzarası gibi manzara vardır içerisinde taşın. Bu onun dendritli oluşunu gösteriyor. Şu bir maden curufu. Gördüğünüz gibi sanki bu dünyadan değilmiş gibi bir taş. Harika bir oluşum. O da koleksiyonumuzda yerini alıyor. Burada nelerimiz var? Kıyanitlerimiz var yine Türkiye'den. Bu şekilde. Ondan sonra evet bir adet goşanitimiz var. Bu goşanit arkadaşlar. Goşanit de kuvarsla aynı yerde oluşabilir. Bu tarz şeffaf ve aşırı derecede renk oyunları yapanlar goşanit arkadaşlar. Yine geçenlerde bu taşı dere yatağında bulmuştum. Videosu var. Ham zultanitimiz işlenmemiş zultanittir arkadaşlar şu.
Ondan sonra bir de bu şekilde olanı var. Bakın bunlar işlenmemiş sultanit. Bunlar koleksiyonun parçası olduğu için hediye etmiyorum <laughs> onları. Zaten elimde fazla taş kalmadı. Genelini hediye ettim. Bu da bir sitrin arkadaşlar. Çok güzel. Üstündekileri aldırmayın. Onlar çıkabiliyor. Ben bilerek doğal hallerini seviyorum. Bir krizoplast. Bir parça. Ben bunu biraz işlemeye çalıştım. Ama çok iyi olmadığı için olmadı. Bu bir necef taşı arkadaşlar. Yine kolyelik. Bunu anneme kolye yapacağım. Yine koleksiyonun nadide parçalarından birisi. Bu şekilde kırmızı bir kuvars. <clears throat> Şöyle mavi bir taşım var. Bu da bir obsidyen, mavi obsidyen, mavi yeşil obsidyen arkadaşlar. Bizde yalan yok. Bazı insanlar gibi prim elde etme peşinde değiliz. Bir şeyleri gerçekten yapmanın peşindeyiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her yerim bu ülkenin taşlarıyla doldurdum. Bu gördüklerinizin hepsi bu ülkeden. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bu taşların aynısını bu ülkede siz de bulabilirsiniz. Kanalımı takip etmeye devam edin arkadaşlar. Öğretici ve eğitici videolar devam edecek. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler.